Hatırlarsınız daha öncesinde Aryond A27 modelini incelemiştik ve halen de kullanıyoruz. Bu sefer masamızda Aryond A32 V2 modeli var. Bu modelin sonundaki V2 aslında bazı iyileştirmeleri temsil ediyor. Bunlardan bir tanesi de bu seri daha öncesinde 144 Hz yenileme hızını desteklerken şimdilerde ise artık 180 Hz'e çıkmış durumda. Yani yanımızdaki model A27 modelinin bir boy büyüğü diyebiliriz aslında. Teknik anlamda bazı benzerlikler varken boyut anlamında daha büyük bir model, isminden de anlaşıldığı gibi. Birer tane HDMI ve DisplayPort kablosu çıkıyor. Bazı monitör kutularında çift kabloyu göremiyoruz. Ya DisplayPort ya da HDMI çıkabiliyor ama Monster'ın oyuncu monitörlerinde hem HDMI hem de DisplayPort kablosu çıktığını altını çizelim. Zaten monitörü ağırlıklı olarak DisplayPort'ta kullanıyoruz ki 180 Hz'i daha verimli kullanalım. Daha sonrasında güç kablosu, pivot ayağı ve masa ayağı kutudan çıkıyor. Kurulum oldukça basit. Sadece pivot ayağıyla masanın tabanında bulunan ayağı sadece bir vida ile birleştiriyoruz. Sonrasında vida ile işimiz olmuyor. Monitörü sabitlemek istediğimiz zaman da belli bir mekanizması var ve tak diye giriyor açıkçası. O tarafta da herhangi bir zorluk yaşamayacaksınızdır. Oldukça kolay bir kuruluma sahip. Monitör 100 mm'lik bir VESA desteğiyle birlikte geliyor. Bunu zaten A27 modelinde de görmüştük. Pivot olması oldukça avantajlı benim için özellikle. Büyük bir monitör, 32 inçten bahsediyoruz. Bundan dolayı monitörü ne kadar yukarıda kullanırsınız daha avantajlı olabiliyor açıkçası. Büyük monitörlerde ben de öyle. Hatta ben A27 modelinde de kendi ayağını kullanmamıştım. Masada hem yer kaplamaması için hem de daha böyle sistematik bir şekilde kendi açımı yakalamak için harici bir monitör ayağı kullanıyordum. Asansör sistemli olanlar var ya, bilirsiniz. A32 modelinde de o monitör ayaklarını tercih edebilirsiniz. Tabii ki bu kullanıcıdan kullanıcıya göre değişebilir ama monitör ayağının masada oldukça yer kapladığını görebiliyorsunuz. Bundan dolayı masada daha geniş yer açmak için bu tür monitör ayakları kullanılıyor. Pivot olması güzel. Şöyle aşağı inip yukarı kaldırabiliyorsunuz. Asansörlü bir sisteme sahip ama belli bir yüksekliğe çıkıyor elbette. Benim dediğim harici monitör ayakları artık kendinize göre fazlasıyla ayarlayabiliyorsunuz. Öne ve arkaya eğimli bir şekilde açıyı değiştirebiliyorsunuz. Az önce gösterdiğim gibi yükseklik ayarlaması da yapabiliyorsunuz bu pivot ayak sayesinde. Ancak herhangi bir şekilde sağa sola veya 90 derece dönmüyor. Dönse bile zaten yer yok. 32 inçlik bir monitör nereye dönecek? Sadece açı ayarlama ve yükseklik ayarlaması gerçekleştirebiliyorsunuz bu pivot ayak sayesinde. Şunu söylemem gerekiyor ki yükseklik olarak göz hizanızda az çok aynı hizada kullanabiliyorsunuz. Yani çok zorluk yaşamıyorsunuz. Ancak ayağın kendisi masada oldukça yer kaplıyor ister istemez. Büyük bir mousepad kullanıyorsanız ya üstüne de altına almanız gerekiyor. Bundan dolayı da hem görüntü anlamında hem de kullanım esnasında bazı zorluklar yaşayabilirsiniz bu ayak sayesinde. Bu arada bu sadece Monster Aryond A32 için demiyorum. Birçok büyük inç ekranlı monitörlerde bu tür büyük ayaklar bulunuyor. Bunu da altını çizeyim. A27 incelemesinde de belirttiğimiz monitörün ayağının Arka tarafında kablo kanalı vardı. A32 modelinde de aynı şekilde kablo kanalı var. Ancak buradaki kablo kanalı biraz daha kullanışlı. Öyle aparat vesaire yok. Direkt ayakta delik var ve o deliği kablo kanalı olarak kullanabilmek mümkün. Daha pratik, hemen delikten sokuyorsunuz ve bağlantıyı gerçekleştiriyoruz. Monitörün net ağırlığı 6.20 kilogram olurken brüt ağırlığı ise 8.40 kilogram. Monitörün tasarımına baktığımız zaman aslında A27 modeliyle hemen hemen aynı tasarıma sahip. Biraz daha büyütülmüş bir model. Tasarım çizgileri A32 modelinde de devam ediyor. Arka tarafından başlayacak olursak monitörün menüsünde kullanabileceğimiz analog tuş. Bu analog tuşu ayrıyetten güç tuşu olarak da kullanabiliyoruz. Yani monitör üzerinde sadece bir tuş var ve o da analog tuşu. Bir kere bastığımız zaman monitörü açıp kapatabiliyoruz ve hareket halindeyken de menünün arayüzünde ayarlamalar gerçekleştirebiliyoruz bu analog kumanda sayesinde. Sağ ön tarafta güç gösterge aydınlatması var. Monitör çalışırken veya kapalıyken mavi, turuncu renkler yanıyor. Ters V şeklinde RGB aydınlatma var. Bu RGB aydınlatmayı A27 modelinde de görmüştük zaten. Monitörü bir duvar önünde kullanacaksanız duvara bir aydınlatma yansıtması yapmıyor açıkçası. Sadece monitöre bir hareket katmış. Yani oyuncu monitörü olduğunu az çok bu aydınlatmaya bakarak anlayabiliyoruz zaten. Ama dediğim gibi şu arkamdaki monitör diziliminde kullanacaksanız duvara öyle ağım şağım bir RGB aydınlatma yansıtması yapmıyor. Bunu bilerek alın yani. Menü üzerinden de bu RGB aydınlatmayı kapatıp açabiliyorsunuz. Tek renk modu var. RGB döngüsünde yanıyor. Herhangi bir şekilde mod değişikliği yapamıyorsunuz. Monitörün arka sağ sol taraflarında 2 adet olmak üzere 2 wattlık hoparlör bulunuyor. Şimdi gelin bu hoparlörlerin %100 ses performansını bir dinleyelim.
Loud sound, big missile jumping from the clouds. Watch your step in this torn up town. To you, lost now, but we see you. Lost now, but we see you.
Model ismi zaten A32 ancak tam 32 inç değil, 31.5 inç. Piyasada birçok 32 inç bildiğimiz monitörler zaten genellikle 31.5, 31 inç civarı olabiliyor. Bunu genellikle 32 inçe yuvarlıyorlar. A27'de de olduğu gibi burada da bizleri curved bir ekran karşılıyor. 1500 R'lık bir açıya sahip. Bunun yanı sıra 180 Hz'lik bir yenileme hızı bizleri sunuyor. Bu hızı da daha doğru, daha sağlıklı bir şekilde kullanmanız için direkt bilgisayarınıza DisplayPort 1.4 ile birlikte bağlamanızı öneririz. Bu 180 Hz'i tam verimli alabilmeniz için kutudan zaten DisplayPort 1.4 kablosu çıkıyor. MPRT cinsinden de 1 milisaniyelik tepki süresi bizlere sunduğunda altını çizelim. Özellikle FPS oyunlarında bu 1 milisaniye gerçekten önemli, kritik durumlarda işimize yarıyor. Curved bir ekran olduğundan dolayı ağırlıklı olarak zaten gördüğümüz VA panelde bu Aryond A32'de mevcut. Bu arada mat ekrana sahip olduğunu da söyleyeyim. İster AMD ister Nvidia ekran kartı kullanın.
İki tarafta da desteği mevcut. AMD tarafı için FreeSync, Nvidia tarafında ise G-Sync özelliği bulunuyor. Özellikle de oyunlarda yırtılmaları önleme gibi durumlarda bu teknolojiyi kullanabilirsiniz. Kullandığınız ekran kartına göre elbette. Ancak bu özelliği açmak istediğiniz zaman direkt G-Sync veya FreeSync olarak menüden bulamıyorsunuz. Direkt Adaptive Sync olarak geçiyor. Yani onu açtığınız zaman otomatik olarak hangi ekran kartını kullanıyorsanız ona uygun bir şekilde bu özellik aktif hale geliyor. VA panel var. Elbette ağırlıklı olarak oyuncular için tasarlanmış monitör ancak iş tarafında da az çok işinizi göreceğini düşünüyorum. %122 sRGB desteği de mevcut renk tarafında. 300 nitlikte bir parlaklık bizlere sunuyor. Ve tabii ki HDR10 desteği de bulunuyor. Özellikle birçok kullanıcı HDR'yi film izlerken, video izlerken tabii ki HDR destekli izleme sırasında HDR'yi açabiliyorsunuz. Ben HDR'yi direkt menüden ayarlayarak açtım. Bu arada HDR'nin sinema, eğlence gibi böyle farklı modları da var menüden. Onları açarak deneme yanılmayla siz de kendinize göre bir ayarlama yapabilirsiniz ama ben HDR destekli videolar açtığım zaman herhangi bir şekilde sorun olmadı. Gayet akıcı bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Bazen böyle titremeler vesaire olabilir eski monitörlerde. Bu tarafta artık yeni nesil monitörlerde daha doğrusu HDR tarafındaki o durumlar çözülmüş gözüküyor. Menü üzerinden anti-flicker, mavi ışık filtresi gibi özellikleri de açıp kapatabilmek mümkün. Bağlantı portlarına baktığımız zaman bir adet USB portu, bu USB portundan sadece güncelleme ve servis için kullanılıyor. 2 adet HDMI 2.0, 2 adet DisplayPort 1.4 ve 1 adet 3.5 mm'lik kulaklık girişi yer almakta. Videonun başında da bahsettiğim analog tuşu menü üzerinde kullanabiliyoruz. Şimdi gelin bu menüde neler var neler yok bir göz atalım. Böyle bir arayüz bizleri karşılıyor. Kullanım modları var burada. FPS, RTS, MOBA, film, HDR gibi parlaklık, zıtlık, siyah seviyesi, keskinlik, aşırı hız, DCR, gamma gibi ve renk sıcaklığı, mavi ışık filtresi gibi detaylar var. Renk kısmına geldiğimiz zaman altı eksenli renk alanı, renk aralığı, renk zayıflığı gibi ayarlamalar bulunurken bu arada menümüz tamamen Türkçe arayüze sahip. Farklı dil seçenekleri de bulunuyor. Oyun kurulumuna geldiğimiz zaman özellikle oyuncuları ilgilendiren menü burası. Adaptive Sync, yani Nvidia kullanıyorsanız G-Sync, AMD ekran kartı kullanıyorsanız FreeSync özelliğini tek bir ayardan açıp kapatabiliyorsunuz buradan. Adaptive'i açtığımız zaman MPRT özelliğini aktif olarak kullanamıyoruz gördüğünüz gibi. MPRT ayarında düşük, yüksek ve 1 milisaniye cinsinden ayarlayabiliyorsunuz. Artı işareti dediği aslında oyunlardaki crosshair. FPS bildirimi var. Bu zaten birçok oyun içerisinde bulunan bir ayar. Bunun için ben monitörden ayarlamıyorum ama dilerseniz siz monitörün de FPS sayıcını ayarlarsanız anlık olarak FPS'inizi görebilirsiniz. Zamanlayıcı kısmı olduğunu da söyleyelim. Dediğimiz gibi arka tarafında dahili hoparlörlere sahip. Ses seviyesini buradan ayarlayabiliyoruz. Sesi tamamen açıp kapatabilmek de mümkün. Giriş seçimi olarak da 2 adet HDMI, 2 adet DisplayPort yer alıyor. Birden fazla bilgisayarı bu monitörde kullanabiliyorsunuz. RGB aydınlatmadan bahsediyoruz. Bunu yine açıp kapatabiliyoruz. USB güncelleme, bellek geri çağırma gibi özellikler bulunuyor. Aydınlatma kısmına geldiğimiz zaman parlaklık %100. Ben bu monitörü ağırlıklı olarak oyunlarda kullandım açıkçası. İşte yaptım mı Çok yalan olmasın, öyle ağır işler yapmadım ama bazı grafik işleri yaptığımı söyleyebilirim. Küçük işler olsa da. Ana sebebi bu bir oyuncu monitörü. Zaten VA paneli sahip. Renkle ilgili işler yapacaksınız. Grafik işleri, fotoğraf işleri. Bu işler için bu monitörler pek önerilmez. Ben de önermem. Ama hem oyun oynayayım hem de böyle arada bir işlerimi yapayım diyorsanız alınabilecek bir monitör. Özellikle de 32 inç pivot ayak, 2K çözünürlük, 180 Hz. Yani hem büyük ekranda, özellikle de yazılımcılar için söylüyorum, büyük ekranda kodlarınızı daha rahat yazabilirsiniz. Ama oyun tarafında gayet başarılı. FPS oyunlarını 180 Hz yenileme hızıyla birlikte rahat bir şekilde oynayabiliyorsunuz. Film, dizi izlemek zaten mükemmel. Özellikle masanız yatağa yakınsa odanızda şöyle çevirip geceleri böyle film, dizi izleyebilirsiniz. Ya böyle bizim gibi işlerle uğraşıyorsanız IPS panel daha çok tercih ediliyor. Biz de IPS panel kullanıyoruz normalde işlerimizi yaparken ama dediğim gibi VA panel zaten sRGB desteğinin olmasıyla birlikte az çok işinizi görebilecek bir kapasiteye sahip. Ama ana odağı elbette oyuncu monitörü olduğunu da unutmayalım. Curved monitör olmasıyla birlikte, yani kavisli bir monitör 32 inç gerçekten daha konforlu kullanım imkanı sunuyor. Çünkü 32 inç, 34 inç gibi büyük ekranlar genellikle curved olmasıyla birlikte daha çok kullanışlı gelebiliyor düz bir panele göre. Ama tabii ki FPS oyunlarında 32 inç, 27 inç bazı kullanıcılar tercih etmiyor. Daha çok 24'ü tercih ediyorlar. Bu tarafta hikayeli oyunlar, Forza gibi yarış oyunları gerçekten çok zevkli oynanıyor. Bunu baştan söyleyeyim. Baştan değil, artık videonun sonuna geldik ama kısa bir değerlendirmem gerekirse bunu söyleyebilirim. Büyük ekrana alıştıysanız, özellikle işlerinizi de büyük ekranda yapıyorsanız alın geçin diyebileceğim bir monitör bence. Ghosting tarafında merak edenler olabilir. 32 inç 180 Hz 1 milisaniyelik tepki süresine sahip Aryond A32 modelinde ghosting oranı çok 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 düşük. Hiçbir monitörde ghosting yok diyemeyiz. Az da olsa bütün monitörlerde ghosting vardır ama Aryond A27 modelinde de ghosting oranı oldukça düşüktü. Keza yine A32 modelinde de ghosting oranı beni memnun etti. Şu anda da ekranda görüyorsunuz zaten ghosting testini. Oldukça başarılı bir sonuç elde ettiğini söyleyebilirim A32 modelinin. Kısaca şunu da söyleyeyim. Minimum 180 FPS verecek güçlü bir sistemin gerektiğini de hatırlatalım. 180 Hz'lik bir monitör var ve en düşük 180 FPS verebilecek bir sisteminiz de olması lazım ki oyunlarda tam bir performans yakalayabilirsiniz. Sonuç olarak monitör zaten A27'nin büyütülmüş bir modeli. Bundan dolayı benim aşina olduğum bir model serisi. 32 inçle birlikte gerçekten deneyim farkı çok var. Özellikle de 2K çözünürlükle birlikte gelmesi bu monitörü daha çok kullanışlı yaptı bence. A27'de de zaten 2K çözünürlük vardı. Ben dediğim gibi ağırlıklı olarak oyun testlerini burada gerçekleştirdim. Ama iş tarafında çok böyle IPS panel kadar başarılı değil elbette VA paneller. Ama oyun tarafında hem Curved hem de 32 inç ile birlikte gerçekten oyun deneyiminizi bir noktaya taşıyacaktır. Açıklama kısmında ürünle ilgili tüm detaylara ulaşabilirsiniz. Sizler bu monitörü nasıl buldunuz? Yorumlarda da fikirlerinizi belirtmeyi unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Şunu da şuraya alayım ve ben de kaçayım.